Nandini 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 nan. Koş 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 koş. Tırman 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 tırman. Hadi oğlum. Hadi. Top havuzuna top. Topların oraya. Gel buradan. Atla. Ho ho ho. Ho. Koş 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 bu tarafa. İleriye ileriye ileri. Atla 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 gel. Atla vur vur atla. Vur oğlum vur. İbrahim Ege. Gel. Ege. Ege gel Ege. Ege buradan buradan. İbrahim Ege buradan. Ege. Şşş. Buradan çıkacağız buradan. Buradan. Tırman. Tırman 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 hadi. Ege tırman hadi. Hadi oğlum. Hadi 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 oğlum. Hadi Ege. Tırman oğlum. Tırman Ege. <laughs> Ege tırman oğlum. İbrahim Ege evet. Yürü oğlum. Oradan nereye gidiyor? Oradan gitmiyor oğlum. Hadi git bak hadi. Hadi git bak oradan da. Oradan çıkış yok Ege. Bak burada file yapmışlar. Gel. Buradan kayacağız. Koş. Koş. Tırman. Ege tırmansın. Ege tırmandı mı? Hay. Buraya gel buraya ortaya gel. Ege ortadan kaysın. Şöyle açsın ayaklarını. <laughs> Ege nasıl kaydın?